Gelelim yapay süper zekaya. Yapay süper zeka, insan zekasının tüm yönleriyle aşabilen teorik bir yapay zeka seviyesidir. Bu sadece bilişsel görevlerde değil, yaratıcılık, sosyal beceriler, genel bilgi ve duygusal zeka gibi alanlarda da insanı geride bırakacak bir zeka anlamına da geliyor. Olumlu tarafından bakacak olursak yapay süper zeka tıpkı yapay genel zeka gibi sanat, mühendislik, bilimsel araştırmalar, uzay keşfi gibi birçok alanda yenilikler üretebilir. Hatta belki de günümüzdeki tedavisi mümkün olmayan hastalıkların tedavisini de bulabilirler. Ya da insanlık için de devrim niteliğinde çözümler de sunabilirler. Yapay süper zeka, yapay zeka araştırmalarının zirvesi olarak kabul edilir. Yani şu yapay zekanın dünyayı ele geçirmesi, insanlığı yok etmesi gibi fikirler var ya, bu ortaya koyan filmler, kitaplar, çizgi romanlar bunlar şimdilik bilim kurgunun konusu diyebiliriz. Yapay süper zekanın öne çıkan özellikleri sınırsız öğrenme kapasitesi, bağımsız karar verme yeteneği, tahmin gücü ve hatta öz farkındalık geliştirme yeteneğidir. Bu da onun sadece dış dünyayı algılamasını ve tepki vermesini değil, aynı zamanda kendi varlığının ve eylemlerinin de farkında olmasını sağlar. Yani bir şekilde süper yapay zekayı elde etmeyi ve onu kontrol etmek için katı kurallar koymayı başarsak bile insandan daha üstün zekaya sahip olan bir makine neden bizim koyduğumuz kurallara uysun ki? Mesela fişini çekmeyi ya da sistemi ihmal etmeyi düşünün. Bunu çok önceden tahmin edeceği için çoktan buna karşı bir atak geliştirecektir ve bunu geliştirmek için de bize saldırabilecektir. Yapay süper zekanın kendi hedeflerini belirleyebilmesi ve öngörülemeyen eylemleri gerçekleştirebilmesi bu teknolojinin insanlık için potansiyel bir tehdit oluşturabileceğini de gösteriyor. Yapay süper zekanın gelişimi insanlık için hem büyük fırsatlar hem de ciddi riskler taşıyor. Bu yüzden de bu alanda aşırı titiz ve etik açıdan da sorumluluk sahibi bir yaklaşımı benimsemek şart. Yapay zeka her geçen gün hayatımızda daha fazla entegre oluyor ve bu gelişimi oldukça heyecan verici. Ancak bu teknolojilerin potansiyelini ve getirilerini göz önünde bulundurarak her zaman dikkatli ve sorumlu bir şekilde ilerlemek çok çok önemli.